Klipsiz çanta başladım. Başlarken de size de göstereyim istedim. Misinamızı bir metre kadar misina alıyoruz. Kesiyoruz ve şu ilk delikten, şuradaki ilk delikten alttan gelecek şekilde geçiriyoruz. Alttan üste doğru. Misinanın diğer ucunu da yine alttan üste gelecek şekilde buradaki işte misinayı geçirdiğimiz deliğin yanındaki boş bırakacağız. Diğerine, yani bir tane boş bırakıp diğerinden geçiriyoruz. Sonra misinamızın iki ucunu birleştirip çekiyorum ve aynı boyutta olmasını sağlıyorum. Şimdi sağdaki misinamı boş bırakıp soldaki misinama üç tane boncuk takıyorum. Üçüncüyü göndermedim. Tekrar misinamın ucunu tekrardan aynı boncuktan geçiriyorum. Şu şekilde bir halka oluşuyor. Bu halkanın içinden sağdaki misinayı çıkarıyorum. Çıkardım. Şu halkadan tutarak, parmağımı bastırarak çekiyorum ki kaçmasın diye. Evet. Ve şu sağdaki misina altta kaldı, boncuğun altında kaldı. Bu misinayı boncuğun hemen altından, yani misinanın çıktığı yerden tekrardan alıyorum. Aşağı doğru çektim. Şimdi iki taraftan da aynı şiddetle çekerek sabitliyoruz. Sert durması için bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi alttaki misinayı şöyle göstereyim. İki tane, bu sefer iki tane bırakıyorum. İki tane boşluk bırakıyorum. Birinci boşluk, ikinci boşluk, üçüncü boşluktan yukarıya misinamı çektim. Bu misina sürekli, bu misinanın görevi bu. Alttan üste, üstten alta. Üstteki misinama bu sefer iki tane boncuk takıyorum. Birini gönderdim. Diğerini göndermiyorum ki aynı misinanın ucunu tekrardan boncuğumdan geçirip oluşan halkanın içinden de diğer misinayı geçirdim ve çekiyorum. Sağdaki misinamızı da tekrar çıktığı yerden tekrar alta doğru alıyorum. Sonra aynı şiddette iki tarafı da gerdirip boncuğumuzu sabitliyoruz. Bu şekilde bu sırayı bitiriyorum.